Yağını ekliyor. Bu şekilde köpeklerimize annem bakıyor. Böyle e, öldürebilecek kadar soğukmuş. Merhabalar arkadaşlar. Bugün Iğdır'da iki gündür çok e, hava aşırı soğuk. E, pus düşüyor. Böyle demir direkler ben ilk defa görüyorum böyle Iğdır'da. Bu şekilde. Akıllı olun, akıllı olun. Bunlar niye böyle yapıyorlar birbirlerine ya? Bunlar da birbirlerine işte hırçıyor, hepsine üstünlük tasladı artık arkadaşlar. Palaz da öyle geri duran bir köpek değil. Hadi gel gel. Akıllı olun. Hey. Onlar da boş kalmaktan arkadaşlar, işte insan boş kaldı mı böyle e, hayvanlar da aynı insanlar gibi boş kaldı mı e, böyle canları sıkılıyor, birbirlerine bulaşıyorlar. E, onlar da e, dağlara bıraktığımızdan beri kurtları bırakmışlar, birbirleriyle uğraşıyorlar. E, soğuk hava da pek onlara etki etmiyor galiba. Öyle e, şeyin olduğu, böyle gübrenin olduğu yerlerde gidip yatıyorlar. Kede oynama koyunun içinde. Hadi. Palaz akıl ve akıllı olun da. Arkadaşlar evimizin etrafındaki tellerde <clears throat> nasıl pus tutmuş size göstermek istedim. Ee, bu soğuk havanın gerçekten çok ciddi bir soğuk varmış. Yani dışarıda adam kalsa demek ki e, öldürebilecek kadar soğukmuş. Ben ilk defa görüyorum Iğdır'da böyle bir soğuk. Ben ilk defa tellerin bu uzunlukta pus bağladığını görüyorum Iğdır'da. E, o yerde çok acayip pus bağlamış. Şöyle bir tane arkadaşlar vuralım, bunu ağır çekim yapacağım. Ee, bakalım nasıl düşüyor şey bu pus. <laughs> Bir tane daha yapalım. Vay be. Evet arkadaşlar ne kadar pus tutmuş görüyor musunuz? Yer hep bembeyaz oldu. Hiç insan elli metreden ötesini de göremiyor. Yani elli metre altmış metreden ötesini de göremiyor. Hava çok aşırı soğuk. Biz de koyunu iki öğün veriyoruz arkadaşlar. Bir sabah, işte sabah dediğimiz saat dokuz on gibi böyle bol veriyoruz. Bir de akşam saat böyle üç buçuk dörtte güçlü veriyoruz. Doğan koyunlara iki öğün ekstra veriyoruz. Tabii o ayrı.
E, koyunu geç çıkarıyoruz. Gerçekten soğuk havalarda e, çalışanların, koyunculuk işi yapanların şeyden Allah yardımcısı olsun. Gerçekten soğuk çok zorluyor insanı. Ben şu anda yani şeyde e, çekim yaparken bile <laughs> ellerim üşüyor, parmak uçlarım donuyor arkadaşlar. Iğdır'a bugün bu hava böyle başladı. Bakalım ileri önümüzdeki saatlerde hava durumu e, değişecek mi yoksa böyle puslu devam edecek mi? Arkadaşlar köpeklerimize yal verdik. Bu yalı e, annem yapıyor. Evdeki yemeklerle, bulgurla pirinç koyuyor içine. İşte e, kalan yemeklerle, kemiklerle güzelce bir kaynatıyor suyunu. Ondan sonra un ekliyor, ekmek atıyor içine. Tuzunu, yağını ekliyor. Bu şekilde köpeklerimize annem bakıyor böyle. Güzel de bakıyor. Köpekler buraya geldiğimizden beri daha iyi bir e, timar almışlar. Daha iyi bir besleniyorlar arkadaşlar. Şurada Beşu hiç e, yemeğin üzerine bile gelmiyor. Beşu hele gel Beşu. Hele gel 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 gel. Beş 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 beş. İyi besleniyorlar. Fazla yani böyle karınları sürekli tok bellidir yani. Timarları yerinde arkadaşlar. Beşu. Bu eniklerin de durumu iyi arkadaşlar. Bunlar da güzel güzel böyle yallarını yiyorlar. Gidip gelip yiyorlar arkadaşlar. O yüzden güzel yani. Hani ekmek değil, bir anda yesinler ondan sonra şey olsunlar. Böyle gidiyorlar. Birazdan acıkınca gene geliyorlar arkadaşlar. İşte köpeklerimize de böyle bakıyoruz. Küçük enişte, senin durumun nasıl? O da oynuyor ablasıyla. Evet arkadaşlar, köpeklerimiz böyle. Fındığın da durumu gayet iyi. Kuyruğunu dikelip karnını doyurup yatıyor arkadaşlar. Onu gecede kalorifer kazanına koyuyorum. Orada rahat rahat sıcak sıcak yatıyor. Ay. Sıcak yere gideceksin ha. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar bugün kuzularımıza e, çelerme aşısı, brezo aşısı denilen bu düz brezodur. Düz çelerme. Yani diğeri sekiz karma ya, bu düz tek brezo. E, kuzular yem yemeye başladığı zaman, yani on beş günlük falan oldu mu kuzular, bu aşıyı yapıyoruz. Bunu yapmasak bağırsak zehirlenmesi yapıyor. Önce bunu yapıyoruz. Ardından kuzular bir aylık, bir buçuk aylık olduğu zaman da eşeğimiz türküsünü söylesin.
Heh, bitti türküsü. Arkadaşlar kuzu bir aylık, bir buçuk aylık, aylık olduğu zaman da hepsine sekiz karmayı yapıyoruz. Güzelce ikişer santim. Bu birer santimdir. Yani bir cc enjektörle çekip deri altı vuruyoruz kuzulara. Bu aşı önemli bir aşıdır. Aksatılmamalı. Bu kuzularda genelde aynı annesi bu. <laughs> Geçen seneki kardeşi de aynı bunun gibi bir erkekti böyle. Keru. Keru. Keru sevmiyorum emeği. Arkadaşlar işte kuzularımızın e, ishali vardı. Şöyle kuzuların eteklerinden belli oluyor. Daha önce ishal oldukları. E, şimdi biraz o, bu çelerme aşısını yaptıktan sonra bu ishal tamamen kesildi. Çocuklar hoş geldiniz. Şu palaz ikisi buradalar.
Çok ne?
Arkadaşlar kuzuların ishali tamamen kesildi. Bu çelerme aşısı işte bu yüzden önemli bir aşı. İshal vücudun sürekli sıvı kaybetmesini, mineral kaybetmesini ve e, gıda kaybetmesine neden oluyor. Ciddi bir, e, çok bir e, aşırı bir zayıflamaya, kilo kaybına, sonuçları ölüme kadar gidebiliyor. O yüzden bu aşıyı dikkate alıyoruz ve kuzularımızı aşılarını yaptıktan sonra kuzular gayet sağlıklı. Gel lan buraya. Sen, senin annen bu artık. Palaz, hırçu, e, beşu. İkisi hırçu, hırçu biraz onlara kafa tutuyor diye hırçuya kinleniyorlar. Akıllı olun, boğuşmayın. Hırçu tabi onları alt etmiş yani artık. Arkadaşlar yaban hayvanları, özellikle güvercinler yem bulmakta zorlanıyorlar. Yer bütün buz kaplamış, buz kaplamış. Onlar da geliyor işte böyle e, koyun olan yerlerde kendilerine biraz yem arıyorlar. Şimdi bir taş atayım, bir fırlasınlar havaya. Hop. Birazdan gene geri gelirler.
Eşekler hani bilindiğinden çok az yemiyorlar. Yani eşekler, bir eşek bir koyun kadar yem yemez yani. Bir koyun iki koyun kadar çok az yiyorlar cüsselerine göre. Ee, mesela şu kadar saman bile ona akşama kadar bol bile geliyor yani. Ben böyle yonca samanı koydum alta. Üstüne biraz böyle e, bu e, şey buğday samanı, kauçuklu buğday samanı. Arkadaşlar şu kadar da arpa veriyorum. Şu kadar yani, fazla bir şey değil. Şu kadar da serpiyorum. Ee, bakıyorum eşeğimin durumu çok güzel. Bunları yiyor. Bugün az bir şey daha fazla vereyim. Şöyle. Çok güzel yemiyor, yiyor. Yazıktır, günahtır yani, insan bir can kapısında e, saklamamalı, bırakmamalı. E, ya, ya beslemeyeceksin ya da besledin mi ona bakacaksın. Siz yemine bakın, ben kapıyı kapatayım. Gidelim ve şuna verelim yemini. Getirdim şimdi bizim eşeğin e, yemini vereceğim böyle. Bunu gece dışarıda bırakmıyoruz. Eğer bırakmış olsaydık buralar şimdi hep böyle pustu sırtı falan. Yani şöyle ağaçlar bile nasıl pus tutmuş arkadaşlar. <laughs> Yılbaşı süslemeleri gibi olmuş değil mi gerçekten? Iğdır'da ben ilk defa böyle pus görüyorum arkadaşlar. Neyse burada bırakmıyorum. Bunu zaten ciğerinde biraz rahatsızlık var bunun. Akşamları içeri koyuyoruz. Şimdi bu yemini yesin. Çok az yiyor zaten. Akşama kadar ancak bunu yiyor. Ondan sonra götürüp su varıyoruz. Tekrar getiriyoruz burada. Akşam karanlık çökünce koçların içine katıyoruz arkadaşlar. Eşeğimize de böyle, böyle bakıyoruz işte. Beşu. Sen ne istiyorsun Beşu ha? Arkadaşlar böylelikle bir videomuzun da sonuna geldik. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.